Evet, dikkat edin elinize. Çok keskin cihazlar. Şu an çok iyi değil mi duruşu?
Abi önden baktık. Güzel oyun.
Dedim yani. Dedim ya.
Mustafa abim eline oymuş gene, kesmiş ya.
Burada kessin şimdi değil mi?
Ben de düştüm. Elim kesildi.
Oğlum her tarafımız paramparça oldu.
Mehmet! Eldiven var. Oraya geçecekler.
Ben geçeceğim ben.
Sen misin?
Eldiven saman içindeydi en son. Paspaslarla beraber.
Burada.
Emektir emek.
Çek baba.
Çek baba.
<laughs> Hasan abim candır, gerisi heyecandır.
Eyvallah kardeşim.
Büyük kürek yapın ya.
Yok abi zor oluyor.
Olmuyor mu? Uyumuyor değil mi makine?
Olmuyor. Makine çok güzel ayıklıyor. Ama ayıklayabildiğim her yeri kesip alıyor. Göbeğimi niye çekiyor?
Mustafa abi. <laughs> Olsun abi ya. Göbek açık ne olacak yani?
Mesela keşke sana verseydim ben bunu. Niye? Suya bak. Su var ya. En güzel tedavi. Onun. At Mehmet. Hayırlı işler. Ver Mehmet. Ver. At o kürekleri, çapaları bu tarafa. Nasıl?
Çapa gözüküyor abi.
Malzemeye bak, görüyor musun? Simsiyah toprak.
Gördüm abi. Bakın arkadaşlar. Dere aşağı tarafta daralıyor. Şu noktada daralıyor. Malzemeyi ya bu noktaya ya da bu noktaya atar. Biz bu noktadan keşif yaptık. 5-6 defa keşif yaptık. Ve buraya kurduk savağımızı.
Yolumuz çok uzun be oğlum. 6 saat 5 saat geldik ya.
Evet, yolumuz uzun abi. Söyle.
Kaçırıyor.
Kaçırıyor mu?
Lanet olsun.
Böyle bir oran yok.
Oo.
Kaçırıyor. Bekle.
Yıkayamıyoruz, yıkayamıyoruz.
Bekle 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 bekle. Abi nasıl yapacağız bunu? Buna bir çözüm.
Çok kaçırıyor.
Çok kaçırıyor.
Çok.
Bekle.
Elini var ya.
Emek çöp olacak abi. Emeğimiz çöp olacak.
Ama bunda vardı.
Bir daha temizle. Bir daha yapacağız.
Tamam.
Şimdi öğlen gibi yerleştik bu dereye.
Bir yarım saat, bir saat ileride bir çalışmamız oldu ama fazla plasiyer bulamadık.
Evet, ileriki noktada.
Çok yüzeyde burada plasiyer. Fazla derin değil.
Bunlar benim bulduklarım ya.
Şunu bir boşaltsana. İşte daha sonra bir keşif yaptık.
Kaçırıyor mu?
Şurada
Kaçırıyorsa ya benim bulduklarım şuradan
şu çamurun altında sanırım bu alt tarafa yığma yapmış zamanla böyle. Sel bu taraftan getirmiş, bu tarafa yığmış. Burada Hasan güzel bir oran yakaladı. Şimdi burada bir güneş batana kadar yarım saat ya da bir saat çalışma yapacağız. Bir bakacağız. Aldığımız numunelere göre çok iyiydi.
Mehmet devam et.
Şimdi bir daha
Kaçırıyor mu bakalım.
Mehmet'im gönder.
kalite kontrol yapacağız. En son sen nereden aldın Hasan bunu?
Hey!
En son ne zaman aldın?
Oradan aldım.
Ne?
Oradan. Bekle bir.
Arkadaşlar bol sarılar şimdiden. Önce bir bakalım, şöyle bir gösterelim, seni bir çekelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Madenci Bey sahalarda gene.
Nasıl? Gel bakalım.
Maşallah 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 maşallah. Şunların güzelliğine bak ya. Ey maşallah. Bugün tarih kaçtı birader?
8 mi?
Ah. Oran düşük.
Oran düşük.
Düşük.
Ben de biliyorum oran düşük olduğunu. Modumuz düşüyor mod. Ama şu ikinci dönemeç var.
İleride mi?
Aha. Oraya bir şey yapmamız lazım.
Keşif mi yapalım?
He?
Keşif mi yapalım şimdi?
Keşif yapalım.
Yapalım.
Hep birlikte çıkalım.
Şöyle malzemenin bol olduğu bir yere bakalım.
Evet. Çünkü fark ediyorsundur materyal az çıkıyor.
Buradan malzeme çıkmıyor.
Materyali bulmamız lazım ilk önce.
Plasiyer bulmamız lazım.
Altınların daha iri olma potansiyeli daha yüksek oluyor. Onları bulacağız şu an. Keşife devam. Bol sarılar.
Çek malzemeyi.
Çek baba.
Şöyle yakından göster.
İçiniz yalan, dışınız yılan olmuş.
Ne olmuş?